Oğlum ben Dark Souls 2'deki tüm başarımları niye açtım? Ben mal mıyım ya?
Ufağından.
Şimdi dur. Oyun sesini bir kıs. Ananı oyun sesi çok fazla. Kapat! Anam eski save'lerim. Oğlum eski bilgisayarımda ben bunu kanser oynuyordum. 20 FPS. Şu an var ya uzay mekiğinde gibiyim. O zaman ben park edeyim karakteri şuraya. Eren ses versene, bir kontrol edeceğim nasıl veriyor sesi diye.
Aa, aa.
Wow! Herkese selam ver.
O ilk oynayışım mı lan? Startta mıyız? Kaçıncı bölüm?
İlk bölüm la senle gireceğim ben. Ben dedim ya senle gireceğim diye.
Oley lan! Sürpriz konuk.
Wow!
Boksuz bir mikrofonla benim sesimi lütfen arttırın. Hayranlarımız bizi duyamıyor. Söylediğim güzel ırkçı kelimeleri kimsenin duyamayacak olması ne kadar üzücü.
Tek problem bu mu?
Zenci gücü.
Davut K olmaz ya. Daha marjinal bir şey lazım. Niga.
Zenci gücü. Zenci gücü.
Oğlum sansürlüyor. Parantez içinde Türkçe alfabe yüzünden.
Zenci billuru. Kanka hayır, şey sansürlemiyor. Klavyede olmayan şeyler oluyor ya.
Kanka şaka oradaydı zaten de.
Ha oğlum ya. Moralim bozuldu.
Olmaz mı bu? Aa yetmiyor. Kanka dur, şeye bakacağım. Google bak, Google'a ne yazıyorum? Tarihteki en güçlü 10 zenci.
Şey var ya, Masamune diye bir herif var la. Zenci yapsana, küfürlü zenci. Küfürlü zenci. Bu güzel.
Şöyle bir dokunuş. Ne dersin?
Olur. Niye olmasın? Ezenci, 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 ezenci. E-zenci, internet zencisi.
<laughs>
Küfürlü e-zenci. Küçük at. İşte bu.
Şöyle bir dokunuşa ne dersin?
Yes.
Aa şey koyamıyorum.
Hayır, o bak değişik olur bu. O kim geldi, kulağım çatladı.
Kim geldi la?
Yo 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 yo.
Kim o?
Selamlar.
Yo yo yo.
Kim geldi la? Ha Kori geldi. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk.
Oğlum senin şey imlecini ekranda leke olarak sandım, temizlemeye çalışıyordum oğlum.
<laughs> Kanka şu an kayıttayız.
Yemin ederim ekranda kum olduğunu gördüm mü?
Seni ünlü yapacağım.
Oy.
Aynen. Eren ne oynasak la? Büyücü mü yapsam acaba?
Abi burada hangisi Dex lan?
Dex mi? Dex bu.
Hangisi STR?
Bu Dex. Bu ağırlık taşıma, bu STR.
İlgen bu oyunda iki kılıç tutma olayı geldiği için Dex aldı ya. O iki kılıç tutma olayı çok havalı.
Kanka çok havalı da çok kanser.
Çok havalı.
Ama Dark Souls 2 çünkü bu.
Dark Souls 2'nin vay şey geldi.
Ben Dark Souls 2 oynadım. Valla 5 saatten sonra saldım ben Dark Souls 2'yi.
Kanka işte bugün bunu kıracağız.
Souls Gem olduğu için öyle.
Eren bugün bunu...
Oğlum Dark Souls 2 mükemmel oyun bu arada, hiç yapmayın.
Dark Souls 2 güzel lan, saçmalama.
Taş gibi yani.
Bonfire estetik almayan sorgulatır.
Giftimiz ne var? Dur dur giftlere bakalım bir. Bu oyunda daha fazla
Kanka Bonfire estetik dışı boş. Boş, hakikaten boş. En iyisi bu. Bana güven Eren.
kanka şeyla Bonfire estetik ne yapıyorlar?
Bölgeyi yeniliyor. İleride birkaç yüzük için kullanacağım ben onu. Aa dur bekle. Ne yapacağımı biliyorum.
Ya DS2'de şey DS2'de zaten en kötü yaptığı tek şey abi hitboxlar.
Aynen.
Gene iyi. Gene çoğu oyuna göre 1000 kat daha iyi. Ama yani Dark Souls seviyesinde değil.
Kesinlikle değil. Ya Dark Souls 3'teki hitbox videolarını izliyorum, mükemmel.
Çünkü biliyorsun Dark Souls'un hitboxları muazzam ama.
Aynen, o yüzden seviyorlar zaten.
Dark Souls'da abi emote atarken bile, oğlum Dark Souls 1'de emote atarken bile anasını satayım dodge'layabiliyorsun rakipleri.
<laughs> Evet, çok güzel.
Dancer'da abi yatman yetiyor. Dancer boss fight'ında yatma emote'u yetiyor lan adam dönerken. Vallahi dodge'luyorsun.
Onu denemedim. Benim o kadar şeyim yok. Cesaretim yok vallahi.
Maskülen lan.
Hayır! Abi bitirdik yanlışlıkla.
Sağlık olsun ya. Amına koyayım kaç yaşına gelmiş büyü yapıyorlar gudubet karılar ya.
Pasif fanboy yapacaktım ama oğlum bu kadar oldu.
Hiçbir şey yaramıyor karılar öldü.
<laughs> Ya oğlum kullanma şunu. Chest'i aç, chest'i. Heh.
Ne? Aa, life gem harcadı amına koyayım.
İki tane, iki tane. Böyle bir malız. Eyvallah.
Karılar bir soul falan veriyor. Ama oyun boyunca hiçbir amaçları yok, onun için öldür gitsin.
Ama tatlı.
Çok pis kasıyor yayın hem de.
Şöyle yapsam peki buna ne dersin?
GT 1030'undan çok şey bekliyorsun ya.
Maalesef GT 1030'umdan Elden Ring bitirdim ya, benim bir yerim kalktı. 480 yaptım. Baba nasıl? Drogba bugün gerçekten üzgün. <laughs>
Emenika bana 5000 like geliyor.
O halde senin ben götüm.
Yastık yastık. Yastık geliyor.
Ticaret. Ney? Eren gördün mü ne çıktığını? Ananın.
Alo.
Alo. Kanka ben niye buradayım sence?
Abi burada pek bir şey yok ya. Ne yapacaksın ki?
Öldüm. Sen yokken öldüm ve Nigga what?
Nigga what? Nigga what?
Nigga what? Az önce şuradan aşağı atlayayım derken öldüm. Kanka az önce şey yuvarlak item'ı verdim, bak ne çıktı göstereceğim sana.
Abi itemler.
Bunu verdi bize.
Yürü git, o ne lan?
Kanka az önce cidden bunu verdi bana. Bir anda STR gelmedi mi? Şu hasara bak, bokunu yiyeyim yani. 50 STR istiyormuş. Hayır, gitmeyeceğiz buna.
Bunu hep mi veriyor yoksa sana özel mi verdi şansa?
Kanka şansına oraya item'ı attım, bana bu silah verdi. Normalde çok düşük bir ihtimal. Aa dur.
Dex ne kadar istiyor?
Şu an sessiz olabilir miyiz?
Biraz
Damn. Kanka o kocaman silah 50 STR istiyor. Dex'i karşılıyorsak bile yani.
Hayır yani en azından Dex'i karşılasın da boşa gitmiş skill puanımız olmadığına üzülmeyek yani, iyi geldi baksana.
<laughs> Öyle diyorsak karşılıyor.
Bir bak vallahi içimde kaldı ya.
Şunu alayım.
Ağlayacağım.
Yahu ağlayacağım, inanır mısın?
Afiyet.
Kanka STR'yi karşılıyor.
Morningstar.
Zaten şey, Dex'i karşılıyor zaten 8 STR istiyor. Oyuna köylü olarak başlasan bile 8 STR alıyorsun.
8 STR mi istiyor?
8 Dex istiyor. Hani Dex'i karşılıyoruz ama köylü bile 8 Dex'e sahip zaten. Oğlum keşke kanka keşke karakteri çıplak başlatsaydık ya.
Bizde 12 Dex yok mu şu anda ya?
Aşırı zor olurdu. Bir ses versene.
A, A, I, E, A, E, A, I, E, I.
Fevkalade. Fevkalade. Hay hay forces. Bu hala çalışıyor mu? Oğlum hala çalışıyor mu? Wow! Sana sonra geleceğim ahbap.
Not exactly the time.
Ben kimle konuşuyorum lan?
Vallahi sonra da buldum her şeyi.
There. Oh yes. So.
Oğlum arkadaki yanlışlıkla Şalkir'le konuştum lan bir bug'la.
Nothing.
O kediyle konuştum değil mi? Ben şu item'ı alayım. Allah belanı versin.
Oğlum yok benim şey farmlama ihtiyacım yok. Genellikle her zaman yetiyor. Evlenmeden olmaz lan.
Oh my god! Yapma şunu. Neyse devam ediyoruz, tamam. Eren bir şey diyeceğim. Benim bu oyuna her başladığımda izlediğim bir yol var.
Efendim.
Oyun başı aşırı OP oluyorsun. Ama ben bunu yıllar önce denedim. Bakalım başarabileceğim mi?
Abi o yol inanılmaz iyi. İnanılmaz OP ve şey eğer oğlum oranın bir tane peynir taktiği var ya. Çok güzel. Buradaki boss'un aşağısında.
Peynir taktiği. Kanka ya bak, benim yaptığım taktiği kimsenin yaptığını görmedim.
Aynen öyle, peynir bildiğin ya.
Çünkü birazcık cesaret ister.